Yangın Kozaklı'dan sonra Harlusu'ya dayandı. Rüzgar söndürme çalışmalarını güçleştiriyor.
Ya bura mı mezarlığın ora mı yanıyor? Vallahi mezarlığın bura belki.
Hatay'ın Arsuz ilçesi Kozaklı Mahallesi yerleşim yerlerine yakın bir noktada henüz bilinmeyen bir nedenle meydana gelen orman yangını, rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayılarak Harlusu sınırlarına dayandı. Hatay Orman İşletme Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, iş makineleri, arosözlerle karadan, helikopterlerin de havadan müdahale ettiği, Kozaklı Mahallesi GSM anteni mevkii ile çevresinden yükselen alevler rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayılımını sürdürdü. Rüzgarın etkisiyle yükselen alev ve dumanın bölgeye yayılması sırasında bazı yerlere kül yağdığı, yerleşim yerlerinde yaşayan, tarlada zeytin hasadı yapan vatandaşları da rahatsız etti. Yangınla yükselen duman ise 3 ilçeden rahatlıkla görüldüğü gözlendi. Hatay Orman İşletme Bölge Müdürlüğü'ne bağlı kara ekipleri, arozözlerle orman yangınını söndürme çalışmaları yürüten ekiplerle bölgede çalışmalara katılan helikopterler de rüzgara rağmen yangına havadan müdahalesini sürdürüyor. Yangının genişlemesi ve yayılımını yüksek yerlerden meraklı bakışlarla izleyen birçok vatandaş ise alevlerin yerleşim yerlerine yetişme endişesi yaşıyor.